Düşmeyen de, kalkmayan da, olmazı olduran da bir Allah. Nasuh Efendi, bir daha dönmem dediğin yere döndün işte. Hükmedemedin ayaklarına.
Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm
Bu ne?
Alıç fidanı. Köklerimiz yüreğimiz gibi toprak altında da birbirine karışsın diye aldım bu fidanı. Hadi gel, birlikte dikelim.
Büyür mü gerçekten?
Büyüyecek. Biz büyüteceğiz. Bu fidan biz yaşarken sevdamıza can suyu, birlikte yaşlanıp bu dünyadan göçtükten sonra da arkamızdan dua alacak Ayşe.
Ömrünün sonuna kadar sevecek misin beni yani?
Ben seni sevdikçe ömrüme ömür katacağım. Sevdamıza da can olacağım Ayşem.
Hoş geldin Nasuh.
Hoş bulduk Yusuf.
Seni burada görmeyi özlemişim bir ahiret. En son giderken and içmiştin. Artık bir daha gelmez diyordun.
Sorma Yusuf. Sorma. Başımda öyle bir dert var ki ne nedenini bilirim ne de dermanını. Nasıl bir kader ki beni gene buraya getirdi. Ama beni buraya getirenin altından tahtını söküp alacağım. Hem de temelinden söke söke alacağım.
Gidip başka dala sarıldım ah. Gönlüm inanmıyor ayrıldığıma. Gözyaşım sel oldu,
Ey. Ey.
kahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahir
İnsan ah alarak bıraktığı bir yere huzurla dönemez. Günahının kefaretini ödemeye hoş gittin Nasuh. Bakalım vicdanın seni orada rahat bırakacak mı?
Nerede o Miran iti? Çağır gelsin.
Gel abiciğim biz gidelim.
Bırak. Miran! Çık lan dışarı! Oğlum bırak. Oğlum bırak. Oğlum. Oğlum. Lan bırak.
Ağır ol. İş yeri burası. İnsanları huzursuz ediyorsun. Derdin ne senin?
Bak benim derdim sizinle değil. Benim derdim patronunuz olacak o şerefsizle.
Asıl şerefsiz olan Miran Ağam değil. Sensin Laz aşağıda oğlum. Hem Miran Ağam'ın namusuna el uzat, hem de gel mekanda dayılan. Var mı böyle bir dünya?
Abi bırak, ne dediğini bilmiyor bu.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne dedin lan sen? Ne namusu, ne el uzatması? Lan konuş!
Miran Hanım'ı kaçırmadın mı? Irzına geçmeye kalkmışsın. Kadın namusunu korumak için seni vurmuş. Yalan mı?
Lan yalan, yalan. Ben kimseye namusuna el uzatmadım. Kimseye göz dikmedim. Ulan ne biçim insanlarsınız lan siz? Her türlü pisliği yapan siz, iftirayı atan gene siz. Ben Gönül Aslan Bey'e dokunmadım. Yürü Caner, Aslan Bey konağına.
Hadi oyalanmayalım bence. Alalım eşyaları.
Babanın saray gibi konağından çıktık. Bu neydi belirsiz yere geldik. Ne yapacağız Cihan burada? Üst üste mi yatacağız? Azat da yok zaten ortalıkta. Cevap vermiyor değil mi? Cihan bak bu oğlanın başına kötü bir şey gelecek demedi deme.
Anne, abim başına daha ne gelecek ki? Bundan kötüsü anca ölüsü gelir zaten.
Yarın seni öldürürüm. Yürü git. Ulaşamadın hala değil mi?
Yok.
O Caner'le ben sizin arkanızdan geleceğim dediğinde bırakmayacaktık. Cihan nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk Cihan?
Ya Handan bir sus, kurban olayım sus ya. Ulaşamıyorum Azat'a. Caner'i arayacağım.
Ara.
Abla şu bahçenin güzelliğine bak. Burada her istediğimizi oynayabiliriz. Bisiklet bile sürebiliriz. Çok güzel. Hadi gel.
Sonra oynarız ablacığım, şimdi bir dünya işimiz var.
Tamam.
Melike sen bırak. Yorulma. Ben taşırım.
Benim yetiş Azat abi. Gönül'ün ona attığı iftirayı öğrendi. Hesap sormaya gidiyor. Durduramıyorum. Delirmiş halde bey.
Kuzum hayırdır? Kötü bir şey oldu.
Melike Azat abim delirmiş yine, çok fena şeyler olacak. Rıza abi beni Midyat'a götürür müsün hemen?
Bir beyime haber verseydim.
Yok vermeyelim şimdi, olay iyice büyümesin. Sen de sorarlarsa bir şey uydurursun ha? Hadi Rıza abi hadi.
Anne, babaannem sana ne dedi?
Artık ne önemi var Gönül? Sen o imzayı attıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Yenge ne olursun öyle deme. Boşanmaları ikisi için de daha iyi olacak.
Abi yapma. Yapma abi. Abi.
Bırak dedim. Gönül Aslan Bey! Sen nasıl bir insansın ha? Sen nasıl bir insansın?
Anne.
Çekil. Gönül Aslan Bey bana attığı iftirayı anlatacak. Ben sana el sürmüşüm ha?
Geri dur Şadoğlu! Sen kimsin ki kızımın üstünden yürüyorsun?
Sana sordum. Ben sana elimi sürdüm mü? Saçının teline dokundum mu? Konuş. Bir lafınla adımı, şerefimi yerlere sermek kolay mı sandın? Ben bunun hesabını sormam mı Gönül Hanım?
Yok aga yok. Sen boşuna nefesini tüketme. Ben kararımı verdim. Ben bağlamayın demedim mi kimseyi?
Ağam, Azat iti meydanda Gönül yengeye silah çekmiş.
Yetti lan bu it.
Ne oldu? Ne olmuş aga?
Azat! Gönül'e meydanda silah çekmiş. Zorla katil edecek beni.
Arkamdan konuşması kolay. Şimdi herkesin içinde konuşacaksın. Azat Şadoğlu bana el uzattı diyeceksin. Gözüme baka baka konuşacaksın.
Yaklaşma! Bir şey yapsanıza! Kızımı öldürecekler!
Bak buradayım. Karşındayım. Kaçmadan, saklanmadan kendi ayaklarımla geldim. Eğer namusuna halal getirdiysem... Çek tetiği. Temizle namusunu. Bırak. Hadi vur. Ne bekliyorsun? Vursana.
Yapamam, bırak elimi, yapamam.
Yapamazsın tabii. Çünkü ben senin ne namusuna halal getirdim, ne de sana dokundum.
Sen ne yapıyorsun lan?
Senin hesabımız başka Miran Efendi.
Sabır. Başlarım lan. Sen kimin kanına silah çekiyorsun? Ah! Oğlum karışmayın lan! Dağılın!
Bırak Caner, karışma. Benim derdim seninle değil. Benim derdim seninle.
Ben senin derdinin ne olduğunu biliyorum. O derde gömeceğim seni.
Sen istemedikçe deliriyorsun değil mi?
Abi!
Elif dur! Dur! Karışma sen. Dur! Dur geç şuraya.
Yürü lan. Erkek erkeğe konuşacak.
Öyle dava yok. Ya karım burada herkesin içinde attığı iftirayı itiraf edecek ya da beni çekip vurup kendi namusunu kendi temizleyecek.
Erkekle kadına silah çekmekle olmuyor. Adamsan çek beni vur lan!
Ben sen değilim Miran Efendi. Ne bir kadının namusuna halal getiririm ne de bir kadına silah çekerim.
Alo.
Azat'la Miran meydanda birbirlerine silah çekti.
Demek meydanda birbirlerine silah çektiler he?
Yetiş Azize Hanım, bir şeyler yap.
Kapat sen kapat. Ben gerekeni yapacağım. Alo. Şimdi beni iyi dinle.
Serhat abi ne olursun bir şey yap, öldürecekler birbirlerini.
Aha. Buradalar.
Dur burada dur.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm. Öldürürüm oğlum seni. Öldürürüm.
Bırak! Bırak Azat'ı! Bırak dedim, bırak! Bırak!
Reyyan.
Kimsin sen? He? Gözü dönmüş eşkıya mısın? Kimsin?
Sen çekil aradan.
Reyyan sen karışma. Benim hesabım abinle.
Ne hesabı? Azat'a attığı iftiranın hesabını önce senin karın versin. Hem suçlusunuz hem güçlü, öyle mi? Azat kimsenin namusuna göz dikecek biri değil.
Reyyan çekil aramızdan.
O benim kanım, canım. Bana yaptıklarınız yetmedi. Şimdi onu mu kurban edeceksiniz oyunlarınıza? Uzak duracaksınız artık. Dokunmayın aileme. Dokunmayın Azat'a.
Reyyan tamam sakin.
Dokunmayın bana.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Uzak durun. Olamam sakin falan.
Uğraşmayın artık bizimle. Bırakın peşimizi.
Yürü hadi. Anahtar. Yürü.
Ne oldu kolay, iyi misin?
İyiyim. İyiyim ben. Yürü. Bir şeyim yok.
Darıl lan! Bitti oyun. Haydi. Hadi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.